Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP'nin gerçekleşen volatilitesi %100'ü aştı. Önde gelen altcoin'ler yoğun oynaklık yaşıyor. Kaiko'nun sağladığı verilere göre, Ripple bağlantılı XRP'nin gerçekleşen oynaklığı bu Mart ayında %100'ü aştı. Aynı durum, son derece çalkantılı bir hafta geçiren Solana, SOL tokeni için de geçerli. Bu arada Cardano, ADA tokeninin gerçekleşen oynaklığı %120'lik yeni bir rekor seviyeye yükseldi. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu büyük oynaklığa, çok konuşulan kripto para rezervini çevreleyen gelişmeler neden oldu. 2 Mart'ta token rezerve dahil edilecek tokenler arasında anıldıktan sonra XRP fiyatı %34 fırladı. Ancak yaklaşık %19 düştü. Diğer tokenler de benzer fiyatlar gördü ve birçok kişi çok tokenli kripto para rezervi fikrini takdir etti. Daha sonra altcoin'lerin, Bitcoin'e özel rezervden ayrı olarak var olacak sözde stok, bir parçası olacağı doğrulandı. Yukarıda bahsi geçen stokların nasıl oluşturulacağı konusunda çok fazla kafa karışıklığı vardı, zira sadece kaybedilen tokenlerin rezervin bir parçası olması gerekiyordu. ADA ve XRP, tokenlerin piyasa değerlerine göre adlandırıldığının, yani hükümet tarafından özel olarak seçilmediğinin açıklanmasının ardından daha fazla kayıp yaşadı. Pazartesi günü, önde gelen altcoin'ler Bitcoin ve teknoloji hisseleriyle birlikte başka bir acımasız düzeltme yaşadı. Örneğin, XRP ilk rezerv duyurusundan bu yana %14 düştü. Token, Ocak ayında 3,40 dolarlık yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra, yılbaşından bu yana sabit kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.